Merhaba sevgili kovalar. Venüs Terazi burcunda ilerlerken yurt dışı bağlantılı işler ve yabancılardan daha fazla destek görebilirsiniz. Tanışacağınız kişiler amaçlarınızı gerçekleştirebilmeniz için size önemli kapılar açabilir. Bir seyahatte ya da eğitim ortamında tanışacağınız kişiyle ilişkiye girme ya da işbirliği yapma olasılığınız artıyor. Bugün 29 Eylül 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay 01.51'de Yay burcuna geçecek. Güne rahat ve iyimser enerjilerle başlayabiliriz. Sabah saatlerinde etkili olacak Ay Neptün karesi dağınıklık ve karışıklık yaratabilir. Öğleden sonra Ay Mars'la kavuşacak. Enerji ve motivasyonumuz yükselebilir. Ancak sabırsız ve cesur eylemler gereksiz riskler almamıza, kaza ve sakarlıklara da yol açabilir. Bu nedenle temkinli hareket etmeliyiz. Akşam saatlerinde Venüs Terazi burcuna geçecek. Venüs kendi yönettiği Terazi burcunda güçlü ve olumlu enerjilerini daha rahat yansıtabilir. İlişkiler, evlilik, ortaklık, sanat, güzellik, estetik, diplomasi ile ilgili kavramlar daha verimli olabilir.